Merhaba çocuklar, ben Fatma öğretmeniniz. Ne zamandır görüşemiyoruz ama uzaktan da olsa ödevlerimizi yapıp kitaplarımızı okuyoruz. Bunun için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugün ben sizlere tam ve yarım saatleri anlatacağım. Tam ve yarım saatleri öğrenmeden önce saatler ne işe yarar, saat nedir onu bir konuşalım. Saat nedir? Saat bizim bir günümüzü planlamamıza yarayan alettir. Biz saate bakarak zamanı öğrenebiliriz. Eğer saat olmasaydı ne yapar, ne yapamazdık? Zamanımızı daha verimli bir şekilde kullanamazdık. Bunun için bugün ne yapacağız? Birlikte saatlerimizi öğreneceğiz ve en basitinden hayatımızda nelerin değişebileceğini göreceğiz. Şöyle düşünebilirsiniz. Mesela sınıfta bazen arkadaşlarımız soruyorlar değil mi ders anlatırken? Öğretmenim ne zaman teneffüse çıkacağız? Öğretmenim ne zaman öğle yemeğine gideceğiz? Öğretmenim ne zaman okuldan geri geleceğiz? Eğer biz saatleri öğrenirsek artık sormadan kendimiz duvara bakıp zamanın nerede olduğunu ya da kaç dakika sonra çıkacağımızı kendimiz söyleyebiliriz. Bunun için hemen ben buraya bir tane şekil çizdim. Saat şeklinde, daire şeklinde bir saat çizdim. Ve buna saatimizde bulunan sayıları yerleştireceğim. Saatimizde bulunan sayıları böyle sağ taraftan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Saatimizde tam birden on ikiye kadar sayılar var ve biz bu birden on ikiye kadar sayıları takip ederek saatin kaç olduğunu söylüyoruz. Bir de saatlerin tam orta noktalarında, eminim hepiniz dikkat etmişsinizdir, böyle yine küçük nokta şeklinde bir yer var ve bu yerin olduğu alanda yine iki tane, bir uzun bir de kısa çubuğumuz var. Bu kısa ve uzun çubuklar ne işe yarıyor? Bu kısa ve uzun çubuklar bize saati ve dakikayı söylüyor. Biz e, bu kısa olan çubuğa akrep, bu uzun olan çubuğa da yelkovan diyoruz. Hemen şuraya yazalım. Kısa çubuğun adı akrep. Uzun çubuğumuzun ismi de, şunu biraz daha uzun yapalım. Şöyle yelkovan. Yelkovan. Zaten bak akrep daha bir kısa değil mi? Kelime olarak, harf olarak, kullandığımız harf olarak böyle de düşünebilirsiniz. Onun çubuğu daha kısa. Yelkovan yazarken daha uzun alan kaplıyor. Onun çubuğu da yine daha uzun. Akrep bize saatimizi, yelkovan da bize dakikamızı gösteriyor.
Evet çocuklar, en son ne dedik? Kısa olan ve kısa yazılan akrep bize saati gösteriyor. Saat yazalım şuraya. Saat. Ee, kısa olan saati, uzun olan ve uzun yazılan yelkovansa bize dakikayı gösteriyor. Şimdi biz saatimize bakarken her zaman önce küçük olana akrebe, daha sonra büyük olan, uzun olan çubuğumuz yelkovana bakacağız. Ve tam saatleri saat tam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Saat bir, iki, üç, dört, beş, yani tam saatleri söylerken bizim bir kuralımız var. Biz eğer saat bir diyeceksek en önce ne dedik? Akrebe bakacağız. Saat bir dersek küçük olan çubuğumuz, akrebimiz tam biri gösterecek. Uzun olan yelkovanımız ise tam on ikinin üzerinde olacak. Biz buna tam saat diyoruz. Şu anda saat tam bir. Çünkü benim kısa olan çubuğum, akrebim nereyi gösteriyor? biri gösteriyor. Yine saat iki dersem yelkovanımın yeri değişmeyecek. Yelkovanım hep sabit on ikide tam saatlerde. Saat iki demek istersem ne yapacağım? Kısa olan akrebimi bu sefer tam ikiyi gösterecek şekilde ayarlayacağım. Ya da saatim on diyeceğim. Ne yapacağım bu sefer? Yine akrebimi tam onu gösterecek şekilde, kısa çubuğumu onu gösterecek şekilde ayarlayacağım. Tam saatlerin kuralı, küçük olan akrebimiz hangi saatteyse, hangi saati göstermek istiyorsak çubuğumuzu ona yönlendireceğiz, yönelteceğiz. Akrebimiz saatimizde, dakikayı gösteren yelkovanımız her zaman on ikinin üzerinde olacak. Bu şekilde biz tam saatleri gösterebileceğiz. Mesela şu anda biri bana desin ki öğretmenim bana saat altıyı gösterebilir misiniz? Ne yapacağız? Her zaman önce akrebimizi yerleştireceğiz. Akrebim yani küçük olan çubuğum ne yapacak? altıyı gösterecek. Buraya hemen ne yapıyorum? altıyı gösterecek şekilde ayarlıyorum. Büyük olan çubuğum yelkovanım ise tam saatlerin kuralı olarak ne yapacak? Her zaman on ikinin üstünde duracak. Saatim dokuzu göstersin dedi mesela biriniz. Ben de ne yapacağım? Hemen akrebim sabit, yelkovanım sabit. Akrebimi ne yapacağım? Hemen dokuzu gösterecek şekilde ayarlayacağım. Bu şekilde biz tam saatleri gösteriyoruz. Bu kadar basit. Peki biz ne kadar zaman sonra saatin değiştiğini anlayacağız e, diye sorduğunuzu farz ederek hemen onu da anlatayım size. Şimdi şöyle yine orta noktamızı yapalım. Saatimiz üçte olsun. Akrebim üçü, yelkovanım her zaman olduğu gibi yine on iki gösteriyor. Saat şu anda tam üç. Peki öğretmenim saat ne zaman dört olacak? Saat ne zaman dört olacak biliyor musunuz? Şimdi bu e, yelkovanım benim on ikiden hareket edip başlangıç noktasından hareket edip sırasıyla bire, ikiye, üçe, dörde, beşe, altıya her yere bütün komşulara uğrayıp tekrardan aynı yerine geldiği zaman, bir tur attığı zaman yani saatinin çevresinde benim saatim bu sefer dört olmuş olacak.
Saatim şu anda dört. Şimdi yelkovan yine yerinden hareket etti. Tekrar adımlıyoruz. Yelkovan sırasıyla bire, ikiye, üçe, dörde, beşe hepsine uğradı, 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 uğradı. Bir tur attı. Tekrar on ikiye geldi. Tam turunu tamamladı. Bu sefer benim saatim tam beşi göstermiş olacak. Yani benim yelkovanım her çevreyi bir kere turladığı zaman saatim benim bir saat ileriye gitmiş olacak. Tam saatler bu kadar basit. Şimdi hep birlikte yarım saatleri görelim. Yarım saatlerde, yani buçuklu saatlerde ne yapacağız? Yine her zamanki gibi bizim baş kahramanlarımız akrebimiz ve yelkovanımız. Hemen saatimizin orta noktasını alıp akrebim ve yelkovanımı yerleştireceğim. Biz tam saatlerde ne demiştik? Tam saatlerde saat bir, iki, üç, dört, beş diyebilmem için yelkovanım, yani uzun olan çubuğum her zaman nereyi gösteriyordu? on iki. Bu sefer de tam buçuğu, yani yarısını, saatimizin yarısını göstereceği zaman şöyle düşünürsek saatimizin tam yarım yerinde iki eşit parçaya böldüm. altıyı gösterecek. Bu sefer de kuralım buçuk saatlerde yelkovanım on iki değil de her zaman altının üzerinde duracak benim uzun olan çubuğum. Mesela saat bir buçuk demem için saatim bir deseydim uzun çubuğum yelkovanım on ikide olacaktı. Ama ben bir buçuk diyorum. Artık biri biraz geçmiş, saat ikiye doğru geliyor. O yüzden akrebimi tam bir ile ikinin arasına yerleştiriyorum. Saat biri geçmiş ama tam ikiye de gelmemiş. bir ile ikinin arasında, yani saatim bir buçuk. Akrebim bir ile ikinin arasında, yelkovanım tam altının üzerinde. Şu anda saatim tam bir buçuk. Saatim mesela üç buçuk deseydim. Bu sefer ne yapacağım? Akrebim üç buçuk diyorum. Bak önce üçü söylüyorum değil mi? Saatimi söylüyorum. Saatim üç buçuk olacak. Yani üçü biraz geçmiş ama dörde de tam gelmemiş. Ne yapacağım? Akrebimi tam üç ile dördün arasına getireceğim. Şöyle göstereyim. Buçuk dediğim için yelkovanım her zaman sabit altın üzerinde. Saatim şu anda tam üç buçuk. Mesela saatim dokuz buçuk deseydim. Saatim dokuz buçuk. dokuzu biraz geçmiş ama ona tam gelmemiş. Ne yapacağım o zaman? dokuzdan birazcık ilerletip dokuzla onun tam orta yerine denk gelecek şekilde akrebimi ayarlıyorum. Kısa olan çubuğumu. Saatim şu anda tam dokuz. Bu da yelkovanım da altının üzerinde buçuk. Saatim şu anda tam dokuz buçuk. Yani buçuklu saatleri söylerken her zaman yelkovanımı altıda buçuğun üzerinde tutacağım. Akrebimi de hangi saati söylüyorsam o saatle diğer saat aralığının tam ortasına denk gelecek şekilde ayarlayacağım. Son olarak mesela saatim on iki buçuk Demek istesem ben ne yapacağım? Saatim on iki buçuk dediğim için on ikiden sonra ne geliyor? bir geliyor tekrar, değil mi? Tam on iki ile birin arasına denk gelecek şekilde akrebimi ayarlayacağım. Ve şu anda saatim ne diyorum tam ben? on iki buçuk, on ikiyi geçmiş ama tam birin üzerine de gelmemiş. on iki ile birin arasında. Saatim şu anda tam on iki buçuk. Bu kadar benim söyleyeceklerim. İnşallah birazcık da olsa faydam dokunmuştur. Hepinizi çok öpüyorum. Bir dahaki anlatımda görüşmek üzere.